Herkese merhabalar. Bursa'da Turizm programının konuğu Bursa Gastronomi Turizmi Derneği Başkanı Yüksel Aktaş. Kendisiyle Bursa'yı ve gastronomiyi konuşacağız. Yüksel Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Eşref Bey. Nasılsınız? İyisiniz?
Sağ olun. Siz iyisiniz inşallah.
Allah razı olsun. Bizler de iyiyiz. Bursa Gastronomi Derneği Başkanı Yüksel Aktaş olarak Bursa'da yaklaşık bir buçuk yıldır gastronomiye, Gastronomi Derneği ile ilgili çalışmalarımızı yapmaktayız. Bu vesileyle Gastronomi Derneği deyince Bursa Büyükşehir Belediyesi, Bursa'mızla, Bursa halkıyla iç içe olmak gerekiyor. Çünkü neden? Biz Bursa Gastronomi Dernek Başkanıysak esnaflarımızı, kebapçılarımızı, baklavacılarımızı, yiyecek içecek ne olursa olsun hepsiyle ilişkilerimizi güzel güzel yapıp esnaflarımızı, tüccarlarımızı, sanayicilerimizi küçük irili ufaklı, kıyıda kıyıda, kenarda öyle güzel lezzetler, esnaflar var ki birbirinden lezzetler sessiz kalmış. Onların ufkunu açmak için de birebir gezmelerimizi yaparak gerçekten bir buçuk yılda yaklaşık altı yıllık bir gastronomi turizm derneği gibi harekete geçtik. Burada Bursa Büyükşehir Belediye'mize, valiliğimize, resmi kurumlara Gastronomi Bursa, Bursa Gastronomi Derneği olduğunu tescilini, patentini alarak duyurumuzu yaptık, çalışmalarımızı yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz.
Ee, Yüksel Aktaş kimdir? Sizi e, tanıyabilir miyiz?
Yüksel Aktaş bin dokuz yüz altmış iki doğumlu, Bayburt'tan geldim. on iki yaşımdan on yedi yaşıma kadar üç tekerlekli arabada börek satarak bugün Bursa'da baklava sektörünü sırf Gaziantep'te değil, Türkiye'de, Bursa'da baklavacı dediğin zaman Yüksel Aktaş Hacı Hasan Oğulları markasını elli üç yıldır en iyi şekilde Bursa'ya mal ettik. Bursa halkı gerçekten bizi çok seviyor, kabullendi. Biz de Bursa'nın ekmeğini yiyoruz. Bursa'da elli üç yıldır ekmek yiyorsak Bursa'yı temsil ediyoruz. Şu anda yaklaşık beş kıta elli ülkeye Eşref Bey ihracat yapıyoruz. Döviz getirtiyoruz. Memlekette yaklaşık iki yüz kişiye ekmek veriyoruz. Bunu dört kişiyle sayarsak sekiz yüz kişi ekmek yiyor. Biz artık kendimizi, kafamızı değiştirerek, ufkumuzu açarak kırk şubeden beş şubeye düşerek yurt dışı hedeflerimizi dünyanın üzerinde gezen bir Yüksel Aktaş var. İş benim için hiç önemli değil. Dünyaya mal satıyorum. Dünyaya mal satan bir Bursa esnafı olarak da gurur duyuyoruz. Allah kısmet ederse iki bin yirmi dördün birinci ayında Bursa'da bir ay bizi göremeyeceksiniz. Her ay ülkede baklava satıyorum, fuarlara katılıyorum. Amerika'sı, Almanya'sı, Fransa'sı, Dubai'si, yeni yeni paketleme ürünler sistemi geliştirerek, ufkumuzu açarak, yani çalışana ekmek var, çalışmayana ekmek o kadar yer. Yani sen kendini ne kadar geliştirirsen ona göre ekmek yersin. Bizim bu saatten sonra iş yok diyenlere kendi kafamca yani üzülüyorum. Yani insanlara iş var. Şu yeni teknolojide şu kafayı değiştirdikten sonra iş olmaz diye bir şey yok.
Tam bu noktada e, araya gireyim. E, Bursa Gastronomi Turizm Derneği'nin başkanı oldunuz ve e, büyük bir hareketlilikle Bursa'yı bu büyük bir hareketlilik e, sağladınız. Bu konuda bu bu konuda e, Bursa Gastronomi Derneği'nin e, projeleri neler? E, çalışmaları neler?
Vallahi yaklaşık iki yüz tane üyemiz var. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımızın Merinos'ta yapmış olduğu iki bin yirmi ikideki festivalde gerçekten Bursa Gastronomi Derneği olarak boy gösterdik. Büyükşehir Belediye'mizle beraber el birliği yapıp e, gücümüze güç katarak bütün esnafları oraya yığdık. Görüyorsunuz zaten kalabalık yerler, e, kalabalıktan insanlar birbirini eziyordu. Bu çalışmalarımızın başarısı diye düşünüyorum. Burada Büyükşehir Belediye'mizi de tebrik ediyorum. Şimdi ise iki bin yirmi üçteki festivale hazırlanıyoruz. iki bin yirmi üçteki festivalde geçen sene olan eksiklerimizi Büyükşehir Belediye Başkanımız e, nezdinde toplantı yaparak eksiklerimizi sunduk. Onlar da biraz daha caddeleri yer Şey, caddeleri genişletip, dükkanlarımızı çoğaltıp e, gerçekten orada Bursa'mıza lezzet katacak, Ar-Ge çalışacak e, esnaflarımızı bir araya topladık. İnşallah Eylül ayının on beşinde sahnede olacağız. Bizler de Hacı Hasan oğulları olarak Bursa'mızın neyi meşhur? Kestanesi, kestanesi meşhur. Neyle meşhur? Ha, inciri meşhur, siyah inciri. Neyi meşhur? Şeftalisi meşhur. Biz bu meşhur olan ürünlerimizi Allah kısmet ederse Ar-Ge'lerini çalıştım. Ee, dokuzuncu ayın içerisinde, Eylül ayın içerisinde e, bunları tamamladık. Eylül'ün on beşinde kestaneli baklava, incirli baklava ve bunun yanı sıra şeftali baklavamızı en iyi şekilde Türkiye'ye, dünyaya satmak için Bursa'dan incir satılıyorsa neden baklavalı incir olmasın? Kestane satılıyorsa neden kestaneli baklava olmasın? Biz bunun yanına, iki ürünün yanına bir de şeftalili baklava ilave ettik ve çok da iyi tuttu. Şu anda dükkanlarda yetişmiyor. İncir baklavamızı da beş kıta elli ülkeye siyah incir baklavası gönderiyorum. Gerçekten Ar-Ge çalışacak esnafları hep bir araya getirmenin uğraşındaydık ve bunu da başardığımızı düşünüyorum.
Tam e, bu noktada gastronominin bir şehrin tanıtımına nasıl etkisi olabiliyor? Mesela siyah incir Bursa'nın artık Bursa ile özdeşleşmiş bir e, ürün. E, sizin baklavayla e, yanına getirip onu sunmuş olmanız e, Bursa'yı bir, bir, bir tık daha üste e, alır diye düşünüyorum. E, bu konuda duygu ve düşünceleriniz neler yani?
Ya bu konuda insan, sanatkarlar önce işimizi seveceğiz, yüreğimizle yapacağız. Bugün yaptığımız ürünü yarına daha ne yapabilirim diye Ar-Ge çalışırsak olmaz diye bir şey yok. Yeter ki Ar-Ge çalışalım, yeni yeni sunumlar yapalım. Her şey kafa, beyin, sevgiyle oluyor. Onun için de sen sevgini verirsen, denemelerini yaparsan bu iş en iyi şekilde olacaktır.
E, <clears throat> biraz da e, şey konuşalım, Bursa'yı. Bursa'nın Turizmden yeterince pay alıyor mu? Yani bu konuda bazı olumlu, olumsuz eleştiriler var. İşte alıyor mu, almıyor mu diye herkes e, bir şekilde onu tartışıyor. Sizin duygu ve düşünceleriniz, düşünceleriniz neler Bursa Gastronomi Turizm'in Derneği Başkanı olarak?
Gerçekten son beş yılda beş yılda on beş yıllık çalışma yapıldı. Bu da Bursa e, TÜRSAB Başkanımız Murat Saraçoğlu'nun sayesinde iyi bir ekip oluşturdu. İşini de çok seviyor. Bu çalışmalarından dolayı da e, valiliğimizden, belediyemizden istediği projeleri ürete ürete konumlandırıyor. Bursa'mız yaklaşık beş yıl içerisinde on beş yıllık turizme katkı yaptı. Buna yüreğimle konuşuyorum. Çok çok güzel çalışmalar var. Daha eksiklerimiz var. Birkaç yıl içerisinde Türkiye'de Bursa termal gücünü göklere çıkartacak. Çünkü çok çok iyi çalışan bir ekip kurdu başkanımız. Buradan da onu tebrik ediyorum. Çalışmalarının başarılarını diliyorum. Daha daha iyiye gideceğiz. Gitmeye de devam edeceğiz.
Ee, Bursa'nın turizmdeki e, payı arasında gastronomi, gastronominin payı nedir? Yani o konuda bir e, bilgi verir misiniz? Hem e, seyircilerimiz de e, dinlesin.
Bütün dernekler iç içe çalışmalar yapıyoruz, toplantılar yapıyoruz, fikir alışverişleri yapıyoruz. Onların bildiğini, bizim bilmediğimizi onlardan öğreniyoruz. Onların eksikleri varsa biz tamamlıyoruz. Ufkumuzu, kendi konuşmalarımızı dinleyerek toplantı karar alıp Uludağ'ından tut Bursa'mızın yeşilliğine kadar güzel çalışmalar yapıyoruz. Hep bunlar toplantıda her birimizin ağzından çıkan kelimeler bir araya geldi mi gerçekten yapılmayacak hiçbir proje yok. Yeter ki bizler birbirimizle bir araya gelelim. Bir araya gelmezsen içimizde kalıyor, projede tamamlanmıyor.
E, son soru olarak Bursa'nın turizmdeki yol haritası nasıl olmalı? Bu konuda e, Bursa Turizm, e, Bursa Gastronomi Turizmi e, Derneği olarak sizin bir plan, bir e, projeniz var mı?
Vallahi bizim projelerimizde Türkiye'nin her yerinden meşhur aşçılar, şefler, fenomenler çıkıyor. Bursa'da da yeni yeni başlamaya başladı bu Gastronomi Turizm Derneği olarak. Bizim çalışmalarımız fenomenler, fenomenlerle, medyalarla bir araya gelip Bursa'mızın iki bin yirmi üçteki festivalde göstereceğimiz boyla en iyi şekilde bu fuarı alnımızın hakkıyla çıkıp Bursa'ya bir haber yapılacaksa, bir sunum yapılacaksa, bir proje yapılacaksa bir mail atarak Bursa'ya yüz kişiyi dökmemiz gerekiyor. Bursa'da ne işini sevenler var, gizli uyuyor ama hepsinin ufku açılmaya başladı. Bu da Gastronomi Turizm Derneği olarak el birliği yapıp kapılarını çalıp projelerimizi anlattık, çalışmalarımızı yaptık. Ee, çok güzel fikirler var, çok güzel esnaflar var, çok güzel tüccarlar var. Kimi kendi kendine büyümüş, artık büyüme devri geçmiş. Ben elli yıllık firmayı üç yılda gelir geçerim. Ben yeni proje, yeni teknolojiye ayak uyduruyorsam elli yıllık firma da babadan kalma, amcadan kalma, dededen kalma, kendi kendine o zaman teknoloji yoktu. Devam etmiş, isim yapmışlar. Şimdi elli yıllık firmayı demin de, demin de söylediğim gibi üç yılda geçmek kendi kafa, beynimiz, ufkumuzla oluyor. Yeter ki biz projelerimizi uygulayalım. Bursa'da yapamayacağımız hiç proje yok. Arkamızdan eserler, insanlar, esnaflar, tüccarlar gelmeye başlayacaktır.
Çok sağ olun, konuk oldunuz, zaman ayırdınız. Varsa eklemek istedi- istediklerinizi alabiliriz. Buyurunuz.
Söylemek istediğim Bursa halkına gerçekten on beş Eylül, on altı on yedi Eylül'de tüm Bursalıları, tüm Türkiye'yi davet ediyorum. Burada çekilişlerimiz var. Baklava yeme yarışmamız, baklava yeme yarışmamız var. Tanlı pide, börek yarışmalarımız. Gerçekten hediyelerimiz çok, sunumlarımız çok. Bu festivalde tüm Bursa ve Türkiye'yi davet ediyorum. Gelin görün Bursa ne demek olduğunu bu festivalde görün. Ben diyorum ki Bursa Festivali Bursa'da ilk, Türkiye'de tek olmak zorundadır, olacağız.
Bursa Gastronomi Turizmi Derneği Başkanı Yüksel Aktaş'la beraberdik. Bursa'yı ve gastronomiyi konuştuk. Başka programda görüşmek üzere.